Serinin 3. maçından, Oracle Arena'dan, Golden State deplasmanından hepinize merhaba değerli basketbol severler. Birazdan Los Angeles Lakers Golden State Warriors serisinin 3. maçını deplasmanda çıkıp Curry'nin bir önceki maçta attığı 40 sayının intikamının peşinden gideceğiz. Bakalım süperstarlarla dolu bir kadroya karşı deplasmanda neler yapacağız. Ve maç başlamak üzere ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Timofey Mozgov Zaza Pachulia'dan hava atışını aldı. Kendisi bu seride oldukça üstünlük sağladı Zaza Pachulia'ya karşı. Maçın ilk pozisyonunda da onunla pick and roll oynuyoruz. İçeriye devrildi ters eşleşmeyi. Hatta bir eşleşme yok diyebiliriz. Sayıyı buldu Mozgov. Bu maçta Curry ile sürekli birebir oynayabilirim çünkü intikam istiyorum. Yani bir önceki maçta 40 sayı attı resmen üstümden Ingram. Bana atacakken ben yerde kurtardım topu. Brandon Ingram alır almaz üçlüyü gönderdi. O da çok iyi oynuyor bu seride.
No stopping in a spot he loves to pull.
Bakalım Golden State işkencesi ne zaman başlayacak? Stephen Curry Klay Thompson'a verip aldı topu, içeriye girdi Curry. Atışı isabetli değil. Hücum reboundunu aldı Curry. Randle'dan faulü aldı. Basket faul. Topun gidişini gördünüz mü?
Just lazy speed.
Takım son maçta iyi olduğu için biraz set oynuyorum maçın başında ki bu güzel bir set. Curry perdeden iyi kurtuldu ama geride kaldı bir anlık. Geri adım atıp üçlüyü gönderdim, atışım isabetli. Oyunda da sakalları kestim. Gerçekte de kestim bu arada. Şu an bildiğim bembeyaz.
As though it sounded like we'll give you a three, and then we'll take it right back.
6 sayıyla başlamış Curry. Takım yine 9 sayıda. Büyük ihtimalle bir 30 daha atmaya çalışacaktır ama Justice Young çok güzel bir pas düşüncesi. Oyun izin vermedi. Mozgov neyse ki hücum reboundını alıp tamamlayan isim oldu.
Yeah, both teams, boy, when it doesn't.
6 yanıyor şu anda. O yüzden dibine girmek zorundayım Curry'nin.
Yeah, it can make you look silly and embarrassing. And we had a little silliness right there for sure.
Klay Thompson perdeye girecek gibi yapıp geriye gitti. Çok akıllıca oynadılar ve basket faul. Curry maça yine harika başladı. Bu sefer faul yapan isim benim.
Tell you what, continue his game.
Curry muazzam başladı ama ona rağmen durum 14-10 şu anda. Gerçi bir tek kendisi oynuyor.
Be a bad idea going
Bizim takım halinde iyi cevap vermemiz lazım. Curry bir anlık arkada kaldı, içeride smacı bastım.
Finishing off the play with the dunk.
Aslında içeriye yüklenebilirim sürekli çünkü oyundaki Curry o kadar güçlü bir isim değil.
He won't miss many of those. Just see him psyching the ball
Aklıma Pro Am'de karşımıza gelen 5 kişilik, sözde 5 kişilik takımlar geldi. Hani bir kişi oynadığı zaman iyi oynasa bile bir süre sonra durdurmayı biliyoruz onları.
Yeah, and it's really fun to see that kind of unselfishness. Really hard not to appreciate all the assists they've racked up.
Çünkü onların silahı sadece bir isim oluyor ve o silahı bozduğunuz zaman, o hücum opsiyonunu kırdığınız zaman takımlar tıkanıyor.
I like the way he's not forcing anything, taking advantage of what the defense is giving. He's been a key contributor for them this quarter.
Şimdi karşıda Curry öyle isimlerden bir tanesi ama baktığımız zaman Klay Thompson, Kevin Durant, Draymond Green, bunlar gerçekten çok inanılmaz isimler derken Klay Thompson arkadan bloğu yedi beynine. Şimdi sakin, bu tür hücumları hızlı hücum oynayarak onların temposunda harcamamamız lazım. Kevin Durant perde gelmeden iki adım önce geliyor resmen. Mozgov içeride smacı bastı. Zaza Pachulia da bir ellerini havaya kaldırdı orada. Bileklerini hafif bir hoplattım yukarıya.
Brandon Ingram perdeden çıkamadı orada. Iguodala bırakmadı peşini. Shaun Livingston karşımda Justice Young.
Here's the kid.
24 saniye bitmek üzere. Ben atsam Livingston'ın boyu çok uzun şu anda. O yüzden ona verdim. Elinde patladı. Oo. Eyvallah Justice Young.
And Young can knock those down if you give him the chance.
Eyvallah. Umarım hep böyle devam edersin. Fark ettiyseniz hala takım oyunu oynamaya çalışıyorum. Hala bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Brandon Ingram, Mozgov içeriye çok güzel pas gönderdi. Draymond Green. Yandan poster olmaya geldi direkt.
And what a beautiful way to polish off that sequence.
Curry 12 sayı 0 asist.
Just strong and attacking the rim.
Ben 9 sayı 5 asist oynuyorum. Taraftarın bayağı bir baskısı var. Gerçekten bu defense sesleri Oracle Arena'da ayrı, Staples Center'da ayrı kaydedilmiş. Oyunun söylediğine göre Randle içeriye girdi. Taraftara bir sakin olun dedi, bir susun dedi.
Just another way Randle can beat you. Good hands for the catch and finish at the rim.
Taraftarların içinde Golden State maçlarında Ayesha Curry ve Riley Curry ya da hatta yeni bir kızı olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam Curry'nin. Livingston içeriye girdi. Oo, çok güzel oynadı. Kevin Durant üçlüyü kaçırdı ama yani bu adama rebound vermememiz lazım ya.
All right, bring it in.
24 saniyenin bitimine 5 saniyeden az kaldı şu anda. Justice Young yine fırlat girsin diyeceğim ama içeriye çok güzel pas verdi ve 49-44 yaptım durumu.
And how about a little bit of showmanship there as he increases?
Celebrate deyince aklıma Celebrity geldi. Bu NBA playoff maçlarına genelde ünlüler geliyor. Az önce Riley Curry ve Ayesha Curry'den bahsettim. Curry'nin karısı ve çocuğu.
Well, he's a guy that you know can hurt you with his passing, and right there, he does some damage with his finishing, too.
Aslında onları ekleseler böyle çok şeker olur bence. Klay Thompson'ın atışı isabetli değil. Hatta bir ara oyunda Justin Bieber vardı diye hatırlıyorum.
That's not how you want to kick off the second half with three.
Varejao mu o? Pachulia mı? Pachulia'ymış. Denemedi bile şansını.
Oh, my. He's just getting nasty.
Set oynamaya devam etmemden dolayı birebir oynayamıyorum. Randle içeriye alley-oop'u gönderdi, atışım isabetli. Artık alley-oop'ler bile şutmuşçasına gidiyor arkadaşlar.
Phenomenal alley-oop slam there.
Şaka değil. Klay Thompson Golden State'in en çok sayı atan oyuncusu şu anda 16 sayıyla.
Well, I tell you what, guys, this is really getting close to being real ugly.
Ben de 15'te Lakers'ın en çok sayı atan oyuncusuyum. Hani ona da önceki maçlarda yok diyordum ama bir geldi tam geldi. Yalnız ben bu seti ezbere biliyorum Durant'cığım. O topu şöyle bir alayım ben. Fast break'te Curry arkamdan yetişemedi ve 55-47 rüzgarı aldık arkamıza, deplasmanda devam ediyoruz. Böyle devam edersek, yani deplasmanda bir galibiyet alabilirsek daha doğrusu, çok keyif olacak bizim için ama tam bundan bahsederken Kevin Durant dedi ki: "Hey dostum, hey <laughs> ben Hall of Fame zorluğu olduğumu ve Kevin Durant olduğumu unuttum galiba" dedi Kevin Durant.
Guys, that's just really unstoppable. He poses a ton of matchup problems for whomever he's
Brandon Ingram, Mozgov perdeye gelmişti. Bir alley-oop pası daha, takım bugün deplasmana şov yapmaya gelmiş. İki takım da ilk beşleriyle ekranda şu anda. Kevin Durant perdeden sonra üçlüyü gönderdi, atışı isabetli Kevin Durant.
Back-to-back threes for him.
Bir sen eksiktin abi, hoş geldin.
Defense is slacking off a little.
Teşekkür ediyorum.
You've got to respect that three, or you'll give up points in a hurry.
4'te 3 ile oynuyor üçlük çizgisinin gerisinden.
Brandon Ingram perde yaptı ama Curry hiç oralı olmadı. İşte böyle olduğu zaman hücum tıkanıyor ve bakın ya pick and roll'e resmen 3 kişi geliyorlar. Köşede Randle, bir şut atsan Randle'ım. Bir şut atsan çok iyi olacak bizim için. Curry içeriye girse belki blok vururum diye içeriye girdim ama niye girsin ki? Yani ben de hile olsa ben de girmem. O da haklı. 10 üstte 5 ile oynuyor. 7'de 2, 14 sayıda Curry. Taraftar çıldırdı Oracle Arena'da. Mozgov içeriye girdi. Oh.
Nice effort on the
Zaten sıcak bastı. Bir de Golden State. <laughs> Abi bu nasıl bir refleks ya? Ya gerçekten zor bir refleks. Klay Thompson içeriye girdi. Bir de basket faul oldu. Üçüncü faulümü yaptım bu maçtaki. Biraz daha böyle oynamaya devam edeceğim. Ondan sonra olmadı artık olayı kişisele çevireceğim. Mozgov içeriye pas attı. Curry bunları çok yiyor gerçekten. Kevin Durant. Posterlenen oyuncular listesine hoş geldin. 72-68. Evet şimdi alt taba aldı oyunu. Masa üstüne indi Curry. Ve hile.exe'yi çalıştıracak birazdan, öyle hissediyorum ama gözüm onun üzerinde. Curry el üstü atışı. Abi bunun girmemesi lazım ya. Gerçekten oyunu oynayan arkadaşlar bir yorum yazın. Yani bana özelden mesaj atıyorsunuz, ben çıldırdım. Hani ben oynasam herhalde kolu kırardım diye. Bunları gerçekten yorumlayın yorumlarda. Bu şut girecek bir şut değildi az önceki. Golden State de bu arada Kaliforniya takımı, o yüzden bir LAPD görünüyor yine bize. Curry. Oo, oo, bilekler. Oo, oo, otur Curry. Otur yerde kal Curry. Bir anlık bile boşluk görmemesi lazım Golden State'in derken iyi kapattık ve Klay Thompson gibi bir şutör bile burada airball attıysa, gerçi Curry olsa belki atabilirdi çünkü inanılmaz derecede hızlı çıkarıyor. Hani kapatmamıza belki izin vermezdi. Curry bilekleri bir kere daha yokladık. Faul olması lazım. Normalde bu animasyon faul olur, şut girmez ya da basket faul olur ama burada hiçbir şey çıkmadı. Deplasmandayız gerçi, normaldir. Curry. At Klay Thompson'a, alayım o topu. Eyvallah Curry. Hep böyle oyna canımı ya Curry. İleride. Oh boy. Taraftarın sesini fullledim gaza gelmek için, kulaklarım acıdı, bir de o kadar sıcak ki şu anda Denizli'de. Curry yerlere yattı. 2 oldu bu maçta, lütfen girsin artık. Oh lan.
Son 4 dakikanın içine girmek üzereyiz. Herkes şu anda ilk beşleriyle oynuyor da bu nasıl bir pas böyle ya? Yani yine girmesi zor bir şut ama Klay Thompson ve Curry'den harika bir oyun izledik az önce. Splash Brothers devreye girdi. İçeriye girdim. Allah Allah. En sevdiğim alley-oop hücumlarından bir tanesi bu arada, biz daha yüzdeli oynuyoruz şu anda. Warriors'tan Draymond Green kanatlanıp uçtu resmen orada. Oturuşumu düzelttim. Elimi yüzümü yıkadım, geldim 82-80. Bu maçı kaybetmek istemiyorum. Justice Young, bu nasıl pas böyle? Bunlar ne tehlikeli paslar. Zaza Pachulia. Oo. Tamam. Tamam, madem bu dilden konuşacağız Curry, ben de varım. Klay Thompson bir adım geri alıp attı, atışı isabetli. 82-82 yaptı durumu Golden State Warriors demeyeceğim. Stephen Curry ve Klay Thompson. Bir ara Kevin Durant yardım etti ama gerçekten inanılmaz oynuyor şu anda Splash Brothers. Curry beni blokladı az önce ya. Hem de panyalı bir şekilde vurdu. Brandon Ingram en üstü atışı. Yok artık Brandon Ingram. Woohoo! Kendimi yere atarım ya. Atarım yani şu üçlükten sonra. Draymond Green. Karşısında Randle. Klay Thompson. Zorlama bir üçlük yemeyelim yeter bize. Klay Thompson çok tehlikeli. Sektiriyor şu anda topu. Curry perdeden çıktı. Post oynayacaktı. Oynatmadım bakın. Oraya pası attırmadım. 24 saniye bitmek üzere. Klay Thompson'ın atışı isabetli değil. Oh. Oh diyorum çünkü bunu ligde yapabilen, en iyi yapabilen takım Golden State Warriors ve bunu en iyi yapan oyunculardan bir tanesi Klay Thompson. Mozgov perdeye geldi ama gelemiyor. Curry yemiyor perdeyi şu anda. 24 saniye bitmek üzere. Orta mesafeli atışım isabetli değil. İlk defa Pro Stick'le şut atayım dedim. O da sonucunda bunu getirdi. Adamı bir anlık boş bırakamıyorum ya. Bir saniye bile. Justice Young perdemi kullandı. Kobe sandı galiba kendini. Bravo. Bir de bana yorumlarda yazıyor bazı arkadaşlar. İşte maçı bile bile mi heyecanlandırıyorsun falan diye. Böyle bir şeyi isteyerek yapabilir miyim sizce ya? Yani bizim Lakers'ımıza karşı en iyi takımlar hücumu iyi yapabilen takımlardır. Adamlar el üstü şutlar atıyor arkadaşlar. Yani onların attıkları sayıları da gösteriyorum. Gerçekten böyle bir dünya yok. Randle'ın şu bastığı smaç bile zorla giriyor yani. Hani gerçekten bilgisayar başında terliyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum ama Golden State Warriors inanılmaz hücum ediyor ya. Hani savunuyoruz, el üstü atıyorlar. Klay Thompson tam bunu derken oh be! Girme artık ya.
Bu tür şeyler girmesin artık. Bu maçı ben bitirmek istiyorum. 33 sayı 11 asistteyim. Mozgov perdeye gelmişti. Curry'nin bu sefer diğer tarafından gittim. 89-85.
So tight.
Bir hata yapmadığımız sürece, yani süreyi harcayalım ya da bir üçlük bulabilirsek direkt bitecek zaten maç. Julius Randle perdeye geldi. İki kişiyi aldı götürdü yanında. Üçlüğüm isabetli değil. Zaza Pachulia rebound'u aldı.
Crowd on pins and needles there.
Bu girse bitmişti maç. Kevin Durant. Zaza Pachulia, Klay Thompson. Aman dikkat. Klay Thompson çok güzel kapattı Randle orayı. Harika savunma Randle. Curry. Ben de dibindeyim Curry'nin. Zaza Pachulia yorulmuş. Mozgov da yanıyor şu anda. 24 saniye bitmek üzere. Curry contested is... Bu animasyon el üstü animasyonu ama söz konusu Curry olunca ben artık yorum bile yapamıyorum. Spikerlik bile yapamıyorum çünkü inanılmaz bir oyuncu ya. Tarihin gördüğü en iyi şutör.
That's right. No other option but to foul
Bunu kabul ettim şu anda. İçeriye girdim. Draymond Green çok güzel kapattı.
Yeah, they have to extend the game. I mean, plain and simple.
Randle. Oo, aman dikkat.
Use every second you can on the clock here.
Randle neler yaptı öyle.
And with the offense being right to the rim, something where they can get a quick shot and then maybe a foul.
Basket faul olmadı. Neyse ki 3 saniye falan olmadı. Son 7 saniye. Maç büyük ihtimalle bir üçlükten basket faul yemezsek artık Curry el üstü üçlü.
That's got to be the game plan here. I mean, free throws are really their only hope.
<laughs>
Point if the clock stops. He is raining threes here tonight, and he is going to continue to stay aggressive.
Ya Allah aşkına burayı terk et Curry ya. Gerçekten hile ya.
As he should.
1.2 saniye var.
I mean, when you're having the kind of day he's having from long range, you're doing your team a disservice if you aren't shot hunting.
Herhalde olmaz canım. Olmaz yani. 0.2 saniye kala 2 atış kullanacağım. Hatta şöyle bir planım var.
You have to foul, but I'm sure they would have liked to foul someone different.
İlkini atıp ikinciyi biraz erken bırakacağım.
Yeah, but Greg, they didn't really have another option.
Alır almaz bitsin maç. Girmedi ve Zaza Pachulia alarak maçın sonuna geldik.
I mean, I thought they did a nice job getting in his hands and making sure he was the guy who'd go to the line.
Sonunda hilelere rağmen, zorluklara rağmen 38 sayı 11 asistle 1350 VC alarak deplasmanda Oracle Arena'da galibiyeti alıyoruz.
Yeah. Good game, y'all. Nice work.
Harbiden ye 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 denecek bir maçtı.
No thanks to me. I'm surprised coach didn't pull me in.
Helal lan kel.
It's all right, man.
Akşam bana gel. PlayStation oynayalım.
All good. The 2K Sports postgame show.
Yeah.
The bottom line is they are now in the driver's seat.
Bir önceki maçın intikamı olacak dedim. Bilekleri temizledik.
Looking very good and going forward, like me and my convertible.
Smaç bastık. 38 sayı 11 asistle Oracle Arena'dan galibiyeti sökerek aldık resmen.
His patience was incredible tonight. If he didn't have a good look, he kicked the ball out, partly because he had the confidence that his teammates would get it back to him.
İşte maçtaki en iyi hareketlerim ekranlara geliyor şu anda.
That's exactly what happened tonight.
Böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Dün 10 saat 35 dakikalık bir Outlast 2 yayını yaptık Twitch'te. Gelen herkese buradan da teşekkür ederim. Zaten komik anları kanalda olur yakında. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın diyerek bir sonraki MyCAREER bölümünde görüşmek üzere. Mamba out. <laughs> Beğendik be.